Merhabalar sevgili satranç severler. Bugün sizlerle 1991 yılında oynanan Nigel Short ve Jan Timman arasındaki partiyi inceleyeceğiz. Bu partiyi incelememizdeki amaç her satranççının hayatında en az bir kere, belki bir kereden fazla incelemiş ya da görmüş olması. Çünkü çok ikonik bir maç haline gelmiş arkadaşlar. Sebebi ise Nigel Short'un kazanmak için yaptığı plan. Bunu devamını zaten maçta göreceğiz. Daha fazla uzatmadan maça geçelim. Beyaz Nigel Short, siyah Timman. E4, at F6, E5, at D5, D4, D6, at F3, G6 filini geliştirmek için fil C4, at B6 kaçıyor. C4'teki fili isteyerek tempolu bir biçimde fil B3 kaçmak zorunda kaldı beyaz. Siyah fil G7 çıkıyor ve görüldüğü üzere piyonları değişip veziri almak istiyor siyah. Böylelikle siyahlar için tabii ki de eşit bir pozisyon olacak ama beyaz buna izin vermiyor ve basitçe vezirini ve E2'ye kaçıyor. At C6 gelişiyor siyahlar. Beyaz kısa rok atıyor, siyah da kısa rok atıyor ve beyaz H3 gibi basit bir hamleyle ileride oluşabilecek fil G4 açmazlarını engelliyor. Siyah A5 sürerek beyaza sıkıntı vermeye çalışıyor. Gördüğünüz üzere A4 sürerek beyaz fili rahatsız etmek istiyor. Nigel Short buna basit bir çözüm bularak A4 sürüyor. D çarpı E5, D çarpı E5 piyon değişimi. Siyahlar at D4 oynayarak atları değişmek istiyor. At çarpı D4, vezir çarpı D4. Siyahın isteği basit. Fil çarpı E5 ya da vezir çarpı E5 yaparak bir piyon önde kalmak istiyor. Nigel Short kale E1 gibi basit bir hamlede çözümünü buluyor. Siyahlar burada kötü bir hamle olan E6 tercihini yapıyor. Neden kötü diye soracak olursanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi C8'deki filin önünü kapatan bir hamle. Ve aynı zamanda şah kanadındaki siyah kareleri zayıflatacak. Ve tabii ki bunun bedelini maçta biraz ağır olarak ödeyecek Timman. At D2, at D5, at F3 ile veziri rahatsız ediyor beyazlar. Neden rahatsız ediyor? Çünkü vezir 4. yatayda gayet aktif bir şekilde siyah vezir ve beyazlar bundan artık rahatsızlık duyduğu için veziri kaçırttı C5'e. Şimdi beyaz 4. yataya vezirini gelerek daha aktif bir pozisyon elde etmek istedi.
Ve siyahlar vezirleri değişerek beyazların veziri daha aktif pozisyon elde etmesini istiyor. Fakat tabii ki de beyazlar buna izin vermeyecek. Vezir değişmek istemiyor ve fil C4 gibi bir hamleyle basitçe kesiyor. Siyah hala ısrarcı bir şekilde at B6 geliyor. C4'teki file basıyor ve filin kaçması durumunda vezirleri değişecek. Nigel Short basit bir B3 hamlesiyle filini korudu. Ata fil değişimi onu rahatsız etmiyor. Siyah da tabi direkt beyaz fil aldı. At C4, B çarpı C4. Şimdi Nigel Short'un neden bu değişimden rahatsız olmadığını diyagramda da görebildiğiniz gibi. Beyazın tabii ki A4, C4, C2 piyonlarında kopmuş piyonları var. Piyon yapısı çok iyi değil. Fakat şimdi fil A3 ile bir şiş istiyor ve kalite öne geçmek istiyor. Aynı zamanda siyahların C8'deki fili iyi olmadığı için Nigel Short için bu değişim çok da kötü sonuçlanmıyor. Kale E8 basitçe fil A3 tehdidinden kaçıyor. Şiş tehdidinden kaçtı. Kale D1, Nigel Short beyazlar daha fazla vakit kaybetmeden D dikeyinin hakimiyetini almak istedi ve aldı. Vezir C5 ve vezir H4 oynadı Nigel Short. Nigel Short burada gözüktüğü üzere at G5 gibi tehditleri istiyor. Belki daha sonraki devamında maçın çok da spoiler vermeyelim. <laughs> Oralardan bir şeyler çıkarmak istediği için böyle bir hamle tercihi yaptı. Siyahlar B6 hamlesini yapıyor. Sebebi ise görüldüğü üzere C8'deki filine A8 H1 diagonalinde aktif bir pozisyon vermek, güçlü bir fil yaratmak. Fil E3 beyazda tabii ki boş durmayacak. O da filini geliştiriyor ve siyahın vezirini rahatsız ediyor. Vezir C6 ve Nigel Short burada eğer iki tarafında siyah kararla giden fillerinin değişirse beyaza, yani kendisine iyi olacağını düşündüğü için fil H6 gibi bir değişme hamlesi yapıyor. Tabii ki siyahlar da bunu biliyor. Eğer siyah renkte giden filin değiştirirse siyahların gördüğünüz üzere F6 ve H6 gibi kareleri çok zayıflayacak. Bu yüzden fil H8 gibi bir hamle yapıyor. Eğer bunu değiştirmese, fil B7 gibi bir gelişim hamlesi yapsa beyazlar nasıl bir yol izlemeli derseniz kesinlikle direkt fil G7, vakit kaybetmeden şah çarpı G7'den sonra kale D4 gibi aktif bir pozisyon elde etmek istiyor kalesiyle. Zaten şu an diyagramda görüldüğü gibi kale D8 gelemiyor siyahlar. Çünkü kale çarpı D8'de direkt kale öne geçiyoruz. Beyazlar vezir F6, kale H4 gibi istekleri var.
Eğer vezir C5 oynarsa diyelim siyahlar, beyazlar direkt at G5 gibi bir hamleyle H7'ye alıp mat etmek istiyorlar. Eğer H6 sürüşü gerçekleşirse siyah, bu sefer de inanılmaz güzel bir feda olan at çarpı F7 fedası ile beyazlar kazanç duruma geçiyorlar. Tabii ki de maç böyle olmadı. Çünkü Timman burada fil H8 geri kaçtı ve fili değişmek istemedi. Burada Nigel Short daha fazla vakit kaybetmek istemedi ve kalesini 8. yataya indi. Görüldüğü üzere kale çarpı D8 alınmıyor çünkü vezirimiz koruyor. Timman da daha fazla oraya baskı yapmasını istemediğinden fil B7 gibi bir hamleyle hem filini geliştiriyor hem de 8. yataydaki kalelerin hakimiyetini kendisinde tutmak istiyor. Tabii ki Nigel Short da D8 kalesini güçlendirerek kale AD1 gibi bir hamle yapıyor. Görüldüğü üzere D8 kalesi hala alınamıyor. Çünkü biz vezir ve kaleyle koruyoruz. Siyah da iki kaleyle basıyor. Bundan rahatsızlık duyan Timman artık daha fazla siyah renklerde giden filini umursamıyor ve fil G7 gibi bir hamle yapıyor fillere değişmek için. Eğer fil G7 yapmasa ve vezir çarpı A4 gibi bedava piyon alan bir hamle yapsa idi siyahlar, vezir E7 gibi çok kuvvetli bir hamleyi kafasına yemiş olacaktı. Bunun devamında fil F3, GF3, vezir C6 ve fil G5 varyantından sonra diyagramda da görüldüğü üzere artık beyazlar birinci yataydaki kalesini 7. yataya gitmek istiyor ve bu tehdidini gerçekleştirecek. Siyahların yapabileceği pek fazla bir şey yok pozisyonu tutmak için ve artık siyahlar için bu konum kayıp olacaktı. Ama tabii ki de kale AD1'den sonra fil G7 yapıyor Timman. Nigel Short artık D8'deki kalesini orada durmasını istemiyor ve kale 8 D7 yapıyor. Bunun amacı ise görüldüğü üzere filleri değiştirdikten sonra vezir F6 ve F7 piyonuna baskı yapmak. Eğer burada kale 8 D7 oynamasaydı, fil çarpı G7 gibi bir hamle yapsaydı, hani biz demiştik ya siyah karede giden filler değişirse beyazlar için iyi olur. O zaman niye almıyoruz ki, neden vakit kaybediyoruz gibi bir sorunun devamında fil çarpı G7 hamlesi yapılsaydı, kale A D8 gibi bir hamleyle artık siyah konumunu eşite yakın bir pozisyona getirmiş olacaktı. Beyazların üstünlüğü Aceleyle gitmiş olacaktı. Bu yüzden Nigel Short kale 8 D7 gibi hamle yapıyor. Tehditleri zaten diyagramda görebiliyorsunuz gene. Ve Timman bunu keserek kale F8 hamlesini yapıyor. Gördüğünüz üzere F7 piyonunu ileride oluşabilecek her türlü saldırıya karşı korumak istiyor. Nigel Short fil G7 alıyor. Şah G7 ve kale 1 D4. Kalesini 4. yataya gelerek daha deminki analizlerde de gösterdiğimiz gibi daha aktif bir pozisyon elde etmek istiyor. Gördüğünüz üzere şu an beyazın zaten iki kalesi ve veziri saldırı pozisyonu hazır. Nigel Short yavaş yavaş pozisyonu iyice hamurluyor ve istediği yere getirmek istiyor. Kale A E8 oynadı Timman. Vezir F6. Nigel Short daha fazla vakit kaybetmeden vezirini F6 karesine oturtuyor. Şah G8 ve burada basit bir hedefi olan basit bir ama etkili hamle H4. Amacı gördüğünüz gibi H5, kale H4, HG6, piyon değişiminden sonra H8'den mat isteği var. Tabii ki Timman bunu görüyor ve böyle bir pozisyona kalmak istemiyor. O yüzden H5 gibi basit bir hamleyle bunun önünü kesiyor. Şimdi videonun başında söylediğimiz neden bu maçın önemli olduğu ya da bu maçın neden gerçekten her satranççının en az bir kere incelediği bir maç olmasının sebebi şu an Nigel Short'un yaptığı kazanma planı ile ortaya çıkıyor. Ve bu planın ilk hamlesi arkadaşlar Şah H2. Plan için çok spoiler vermeyelim, zaten birazdan göreceksiniz ve gerçekten gördüğünüz zaman inanılmaz bir plan olduğunu anlayacaksınız. Burada kale C8 yapıyor Timman. Aslında pek de amacı olmayan bir hamle. Ne bir hava deliği açıyor ne taşını geliştiriyor. Zaten kale E8'e gitmişti, niye C8'e gitmedi diye soru sorulabilir. Ve Nigel Short burada planının devamını uygulamaya devam ediyor. Şah G3 ve Timman tekrar kale C E8 gibi bir hamle yapıyor. Şimdi kale C8'in neden boş hamle olduğunu anlayabiliyoruz. Galiba Timman da Nigel Short'un planını gördü ve karşı koyamayacağını anladığı için şu an sadece boş hamleler yapıyor diyebiliriz. Eğer kale C E8 oynamasaydı, vezir A4 gibi bir hamle yapsaydı eğer, gene bedava bir piyon alsak ne olacak ki düşüncesiyle yapılan bir hamlenin devamında at G5 oynuyor beyazlar.
Siyah vezir C6 geri dönüyor. Görüldüğü üzere vezir çarpı G2 almak istiyor. Ya tutarsa gibi bir istek. Tabii ki buna da F3 gibi bir hamleyle o isteği kökten kesiyoruz. Analizin devamında yani böyle bir vezir A4 gibi bir hamle yapılsaydı bu pozisyon oluşacaktı. Bu pozisyondan sonra zaten artık beyazların galibiyeti gene kesilemiyor. Fakat tabi maçta vezir A4 oynanmadı. Şah G3'e, Timman kale C E8 oynadı ve belki anlayacağınız üzere plan az buçuk belli ve planın devamındaki hamle şah F4. Şimdi siyahlar fil C8 yapıyor Timman. D7 kaleyi istiyor ama Nigel Short bir kere kafasına koyduğunu yapıyor ve o kale benim umurumda değil ki diyor ve şah G5 gibi bir hamle yapıyor ve Timman artık burada terk etmekten başka çaresi kalmayan bir oyuncu oluyor. Diyagramda da görebildiğiniz gibi arkadaşlar şah G1'den başlayan macera H6 karesine kadar gidiyor ve en son vezir G7 gibi mat isteğiyle bitiyor. Tabii ki Timman şahı H6'ya sokmadan maçı terk ediyor. Fakat planın gerçekten mükemmelliğini ve kusursuzluğunu görebiliyorsunuz. Çünkü şah H2, şah G3, şah F4, şah G5, şah H6 gerçekten siyahın bunu kesebileceği hiçbir planı, hiçbir hamlesi yok. Ve üst üste 5 şah hamlesiyle beyazlar maçı kazanıyor. Nigel Short gerçekten inanılmaz eşsiz bir plan buluyor ve maçı inceleyen herkes için de gerçekten ağzını açık bırakacak derecede güzel bir oyun sergiliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip abone olabilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.